Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu omuz dikişini, ense dikişini birlikte çalışmak istiyorum. Ben bir omuzu birleştirdim. İkinciyi de birlikte birleştireceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi omuzumuz şöyle tamamen karşılıklı olarak selanik kısımları eşit bir şekilde birleşti. Ben bu birleşmeyi tığla yaptım. Şöyle göstermek istiyorum ters kısmından. Tığla hem ilmekleri kapattım, kesme işlemini yaptım, hem de birbirine birleştirme kısmını tamamladım. Bu şekilde sağ omuzu bitirdim. İkinci omuzu da birlikte çalışacağız dedim. Fakat videoma başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, tümüne de basarsanız bütün çektiğim videolar ilk önce size gelecektir. Ee, kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir. Ee, bu elimdeki örgü e, bir hırka. Kursiyerimin yaptığı bir hırka. Eline sağlık, çok da güzel çalıştı. E, fakat omuz kısmını ben e, sizinle e, birlikte yapmak istedim. E, hem kursiyerlere bir bilgi olsun, ellerinde bir video olsun, sürekli takıldıkları yerde izlesinler, e, takip etsinler ve yaptıkları ürünleri bu şekilde birleştirme yapsınlar diye bu videoyu çekmek istedim. Ayrıyeten sizler için de çok yararlı olacaktır. Bu şekilde bu omuzu birleştirdikten sonra şöyle bir bant çalışması yaptım. Önden gelen şu haroşa kısmını hırkanın arkaya kadar omuzu birleştirdikten sonra arka ortasına kadar ördüm. Diğer kısmını da aynı şekilde ördüm. Bu hırkamızın kolları henüz dikmedik. Önce yaka işlemini yapıp sonra kollarını dikeceğiz. Oldukça da yumuşak, harika bir hırka oldu. Şimdi ben buradaki kısmı da göstermek istiyorum. Diğer omuzu, sol omuzumuz giydiğimiz zaman sol tarafa gelen omuzumuzu birleştirmedik. Burayı birlikte birleştireceğiz. Bu kısımda böyle elimde hazır. Yine bant kısmını da örerek uzattım. Şimdi şöyle çevirerek şuradaki e, işaretler de düğme yerimiz, düğme yerini ayarladıktan sonra diğer iliklerini ona göre kesiyoruz. Bu şekilde hırkamızın yüz yüze baktıraraktan, yani iç kısım yüz, düz tarafı yüz yüze getirerek böyle ilme, ilmekleri yüz yüze getirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki ilmek sayımız eşit. O, omuzların ikisi de aynı sayıda. Şimdi ben burada kapatma işlemini yapacağım.
Şöyle muntazam bir şekilde ilmekleri uca kadar getirdim. Fazla da uca getirmedim ki çıkmasınlar diye. Elime ipimi sarıyorum. Bu şekilde karşılıklı gelen ilmekleri birlikte öreceğim. Tığ kullanacağım bu sırada, daha rahat oluyor çünkü ilmekler kaçmıyor. Şimdi burada çalışırken bir önden alıyorum ilmeğimi. Şöyle göstermek istediğim şu şekilde önden alıyorum. İlk ilmek olduğu için biraz tığıma zor geçti. Ee, karşısındaki ilmeği alıyorum ve iki ilmeği birden şişten çekiyorum. Burada çalışmayı oldukça yavaş yapıyorum, daha net anlaşılsın diye. Şöyle göstereyim ve buradan bir ilmek çekerek iki ilmeği birden örüyorum. Tekrar bu kısımdaki sıradaki ilmeğimi şöyle tığıma geçiriyorum. Şöyle biraz kameramızı netleştirelim, daha net görünsün. Evet. Tekrar önden ilmeğimi aldım. Tekrar arkadan ilmeğimi aldım. Yine üç tane ilmek oldu. Şuradaki e, tek ilmeğin yanı sıra birini önden birini arkadan aldım ve şimdi tekrar birlikte örüyorum. Birlikte örerken hem omuz dikişini yapıyorum hem de kesme işlemini yapıyorum. E, Selanik olduğu için bu kısımdaki ilmekleri ayır, ayırırsak eğer muntazam bir dikiş olmayacaktır. Bu şekilde gelişi güzel ilmeklerini alıyorum karşılıklı olarak. Burada ikişer ilmek geldi önüme. Bu şekilde tekrar bunu örerek kapatıyorum. Bu ilmeğimizi fazla sıkı yapmıyoruz. Sıkı yaptığımız zaman omuzumuzda çekme olacaktır. Onun için buradaki ilmeğimizi rahat bırakıyoruz. Tekrar sıradaki ilmeğimi alıyorum. Ön şişten aldıktan sonra arkadaki şişteki ilmeğimi alıyorum ve çekiyorum. Tekrar bir ilmeğe düştüm. Bu sıradaki omuzdaki bütün ilmekleri bu şekilde bitene kadar tığla hem kesiyorum hem dikiyorum. Tekrar sıradaki ilmeği bir önden bir arkadan, e, fakat e, dikkatli olmamız gerekiyor ki ilmekleri öne çok kaydırdığımız zaman ilmekler çıkabilir. Sizlerin bildiği gibi de Selanik'i geri takmak e, çok zor oluyor. Takıldığı zaman orada bir e, bozulma oluyor. Selanik e, kolay örülen fakat şişe, şişten çıktığı zaman zor takılan bir örgü tekniğidir. Bu şekilde omuzumuzu Tek tek ilmekleri alarak kapatıyorum. Ben şu kapatmış olduğum yeri de göstereyim. Şimdi ilmekleri biraz geri aldıktan sonra oldukça muntazam bir omuz dikişi olacak. Şu kısmını ördüğüm için şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Daha rahat görün. Gördüğünüz gibi selanikler tamamen karşılıklı geliyor. Çok da güzel oluyor. Buradaki kısmı aynı işlemi yaparak başa kadar geliyorum şimdi. Olur da burada bir iki tane ilmek fazla gelirse çift örerekten kapatabilirsiniz. Ee, bu modelimiz Selanik olduğu için bazı kısımlarda üçer tane ikişer tane alarak omuzu kapattım ben. Ee, normal örgülerde de e, bir arkadan bir önden yaparak e, bu şekilde bir birleştirme yapabilirsiniz. Bu şekilde omuzumuzu kapattık. Şöyle açarak bakalım nasıl olmuş. Oldukça muntazam bir omuz dikişi oldu. Ee, şimdi bantları birleştirmeye sıra geldi. Ee, karşılıklı yapmıştık bu kısmı. Arka ortasında birleştireceğiz çünkü. Ee, biraz önceki yapmış olduğum işlemi burada da yapacağım ben. Yine iki tane ilmeği örgümüzü şöyle karşılıklı getiriyorum. İç kısmı düz kısım olacak. Şu kısım düz. Bu şekilde karşılıklı tutarak bu kısmı da kapatacağız. Ee, bu şekilde diktiğiniz zaman çok muntazam oluyor. Tekrar tığıma ipimi sarıyorum. Yine ilmeklerimiz eşit. Şöyle yakın ekran alalım. Daha net görünsün. Daha kolay görün. Yine ilk ilmeğimizi alırken biraz zorlanma olacaktır. Şurayı takalım. Evet. Bir tane buradan taktım. Bir tane de buradan takıyorum ilmeğimi. İpimi zaten koparmamıştım. İpimi şöyle alarak örüyorum.
Ve buradaki ilmeğimi çıkartıyorum. Şimdi sıradaki ilmekleri bütün bu şekilde örerek kapatacağım. on tane kadar ilmek vardı. E, yalnız yaparken sürekli eliniz ilmeklerin üzerinde olsun, kaymasın. Tekrar sıradaki ilmeğimi alıyorum. Çıkartıyorum. Arkadaki ilmeğimi alıyorum, çıkartıyorum ve üçünü birlikte örüyorum. Bu kısımda bu şekilde birleştirmeyi özellikle bebek hırkalarında, yeleklerinde, bütün omuz birleştirmelerinde veyahut da böyle bantla birleştirmede kullanabilirsiniz. Şuradaki ilmeğimi fazla çekmiyorum farkındaysanız. Çektiğiniz zaman kasma olabilir, çekme olabilir omuz dikişlerinde. Birleştirdiğiniz yerlerde çekme olabilir. Bu şekilde yaparak son iki ilmeğim kaldı. Onları da tığımın üzerine alıyorum ve birleştirme işlemini tamamlıyorum. Burada iki zincir çekerek keselim. Kalan ipimizi de bağlayarak e, bu ipleri de dibinden kesmiyorum. Arada götüreceğim çünkü. Arada götüreceğim derken örgümüzün içinden iğneyle veya tığla geçireceğim. Evet, bu kısmını birleştirdik. Şöyle göstereyim. Sıra geldi buradaki bant kısmına. Orayı da çalışalım birlikte. Eğer benden farklı videolar isterseniz mutlaka yorumlara yazın. Ben sizlere geri döneceğim. Ben şimdi burayı da çalışarak sizlere göstermek istiyorum. Bu kısmında şöyle yer ortalayıp tam şu şekilde çektirerek esnetiyorum ve e, düzenlemesini sağlıyorum. Burada bir iğneleme yapıyorum. Toplu iğneyle iğneleyeceğim. Her tarafı eşit orantılı olsun diye bu şekilde.
Örgüyü örmek kadar dikişi de çok önemlidir. Ee, küçük bir hatayla yaptığınız işiniz muntazam olmayabilir. Onun için dikişini de çok muntazam dikmeniz gerekiyor. Bu şekilde iğneledikten sonra eşit bir şekilde gördüğünüz gibi çok muntazam bir şekilde iğneledim. Evet, tekrar tığımı elime alıyorum. Ee, bu alt kısmında ip bırakmıştım daha önceki ördüğüm kısımda. Şu baştan şöyle tığımı geçirerek içindeki altında olan ipi alıyorum. Şöyle bir ilmek çekiyorum. Bu kısmı bu şekilde zincir dikiş yapar gibi tığla dikiyorum. Daha muntazam oluyor çünkü. Fazla da çektirmiyorum kasmasın diye bu kısmı. Bu şekilde başa kadar zincir dikiş yaparak bitireceğim buradaki kısmı. Bu kısma kadar şöyle zincir dikiş yaparak tığla geldim ve birleştirme işlemi bitti. Bu kısımda da üstte kalan ilmeğimi alttan çekerek sıkıştıracağım. Ve şu anda son halinde sizlere göstereceğim.
Oldukça muntazam bir yaka oldu. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda omuz birleştirmeyi ve ensenin dikişimini gösterdim sizlere. İnşallah işinize yarar, yararlı bir video olmuştur. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıyeten sizlerin beğenileri ve yorumları benim için çok önemli. Ee, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.